İçerisinde H yüksekliği su bulunan kap sabit debili ve aynı sıcaklıkta su akıtılan musluk yardımıyla dolduruluyor. Buna göre bu durumla ilgili çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Evet arkadaşlar, kaba su dolmaya başladığında kap genişleyerek çıktığına göre H yüksekliği hani doğrusal değil de yavaş bir şekilde yükselecek. Evet, belli bir su miktarı olduğu için, belli bir de H yüksekliği olduğu için grafik sıfırdan değil belli bir yükseklikten başlayacak. Fakat kap genişleyerek gittiği için doğrusal değil de yavaşlayarak çıkması gerekiyordu. Yani yavaş yavaş yükselmesi gerekiyor. Bu grafiğimiz doğru değil. Suyun öz kütlesinde herhangi bir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Öz kütlemiz sabit. Kütlemiz de ilk başta suda kap içerisinde M kadar bir kütle varsa yine M kadar bir kütle olacak ve su doldurdukça doğru bir şekilde kütlemiz artmaya devam edecektir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Isıca yalıtılmış bir ortamda iki cis-, iki cisim arasında gerçekleşen ısı alışverişi olayında yargılanan hangileri doğrudur? Alınan sıcaklık verilen sıcaklığa eşittir. Arkadaşlar burada alınan ısı verilen ısıya eşittir. Sıcaklık değil. Sıcaklığı düşük olan sıcaklığı fazla olana ısı verir. Arkadaşlar sıcaklığı düşük olan ısı veremez. Sıcaklık yüksek olandan alçak olana doğru akış olur, ısı akışı. Son sıcaklıklar eşitlenene kadar ısı alışverişi devam eder. Evet, maddeler ısıl dengeye ulaşıncaya kadar bu işlem devam eder arkadaşlar. Yalnız üç seçeneği doğru, cevabımız B seçeneği olacaktır. Doğrusal su dalgaları üreten kaynağın oluşturduğu dalgalar sabit derinlikli dalga leğeninde A noktasından B noktasına T sürede geliyor. Buna göre T süresi niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar burada sabit derinlikli dediğimize göre su dalgaları sabit derinlikte ilerlerken hızda bir değişim olmaz, değişiklik olmaz. Dalga kaynağının frekansını, arkadaşlar frekans birim saniyede üretilen dalga sayısı. Yani frekansı artırıp azaltmam sadece dalga sayısını etkiler. Dalganın hızını etkilemez. Burada T süresi işte şu mesafeye mesela x derseniz hız çarpı zaman yolu verir. Basit düşünmemiz gerekiyor burada.
O yüzden yani frekans değil de daha çok hız, hızla ilgili işlemlerimiz olması lazım. Dalga eninin derinliği. Evet, derinlik neyi etkiliyor arkadaşlar? Hızı etkiliyor. Dolayısıyla hız değiştiği zaman karşı B noktasına ulaşma süresi değişecektir. Bu doğru. Dalga kaynağının çalışma hızı. Arkadaşlar yine dalga kaynağının çalışma hızı da, yani dalga kaynağının hızı değişirse yine bu doğal olarak dalgaların frekansını etkileyecektir. Yine burada dalga hızını etkileyen bir durum söz konusu değil. Cevabımız yalnızca iki doğru ve B seçeneği olacaktır. onuncu sınıf öğrencisi Zeynep, direnç değerleri farklı olan K, L ve M dirençleri ile aşağıdaki elektrik devresini kurarak K direncinden geçen akımı ölçmek istiyor. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yaparsa K direncinden geçen akımı ölçebilir? Şimdi biz K direncinden geçen akımı ölçmek istiyoruz. Devreden şu şekilde akımımız çıksın arkadaşlar. K'nın üzerinden geçtikten sonra burada dirençlerin oranına göre ikiye bölünecek. Şurada toplanıp tekrar ne yapacak? Devreyi tamamlayacak. Birinci madde L ve M dirençlerine ayrı ayrı seri ampermetre bağlama. Evet. Ampermetreyi ilk durumda buraya bağlayalım. İkinci durumda buraya bağlayalım. Ölçtüğüm değerleri son olarak toplarsam buradan gelen ilk akımı, yani K'nın üzerinden geçen akımı ölçmüş olurum. Birinci seçeneğimiz doğru arkadaşlar. K direncine paralel ampermetre bağlama. Arkadaşlar K direncine paralel bir ampermetre bağlarsanız, örnek veriyorum şöyle. Ampermetreler paralel bağlandığında boş tel gibi davranır. Akım üzerinden geçeceği için K'nın üzerinden akım geçmez ve bu sayede K, hem K lambası yanmaz ya da K direnci işlem görmez. Hem de üzerinden herhangi bir akım geçmeyeceği için bunu ölçemem. Pile paralel ampermetre bağlama. Yine arkadaşlar pile şu şekilde bir paralel ampermetre bağlarsanız bu sefer buradan gelen akım boş tel misali buradan dolanıp yine ne yapacak? Devreyi tamamlayacak. Yine dirençlerin üzerinden herhangi bir akım geçmeyeceği için ölçüm yapmam söz konusu olamaz. Yalnız bir doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Odak noktası ve merkezleri şekildeki gibi verilen küresel aynalara ve düzlem aynaya şekildeki gibi X, Y ve Z ışınları gönderiliyor. Buna göre X, Y ve Z ışınlarından hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiş olabilir? Evet arkadaşlar, birinci durumda çukur aynaya gelen X ışını burada gittiği noktanın neresi olduğunu bilmiyoruz. Odakla merkez arasından geçmiş. Bu doğru kabul edemiyoruz arkadaşlar. İkinci durumda Herhangi bir yerden gelen Y ışını uzantısı odaktan geçmiş. Bu özel bir duruma benziyor. Onu söyleyebiliriz. Tümsek aynada ışığımızın paralel olarak gelirse, yani ışığımız paralel olarak gelirse yansıdıktan sonra tümsek ayna dağıtacağı için uzantısı odaktan geçecek şekilde dağıtıyordu arkadaşlar. Tabii burada paralel gelmediği için bunu da doğru kabul edemiyorum. İşte düzlem aynaya son olarak baktığımda gelen ışığın gitmesi gereken yer otuz santim uzaklık, yansıdıktan sonra otuzdan gitmiş. Düzlem aynada simetri kuralı geçerli olduğu için arkadaşlar burada üç numarayı doğru kabul edebiliriz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Doğrusal bir yolda bulunmakta olan araca ait konum zaman grafiği şekilde gibi, şekildeki gibidir. Buna göre araçla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Arkadaşlar belli bir yerde, mesela sıfır konumundan değil de belli bir yerden başlayan araç düzgün ve sabit bir hızla işte belli bir yolda ilerlemiş ve aldığı yolun ya da işte yer değiştirmenin grafiği şekilde verilmiş. Konumu zamanla ne yapmış? Giderek artmış. Düzgün bir şekilde artmış değil mi? Herhangi bir ivmeli hareket söz konusu değil. Dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Evet. Yani sabit bir kuvvet varsa, ivmesi de sıfırsa sabit bir hızla yoluna devam ediyordur arkadaşlar. Eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmeler yapar. Evet, düzgün bir hareket olduğu için yine buna da doğru diyebiliriz. Hızı zamanla düzgün artmaktadır. Arkadaşlar söylediğimiz gibi burada ivme, ivmeli bir hareket yapmıyor. Hızı da zamanla artmıyor. Burada bu ifade yanlış. Eğer ki hızı zamanla artsaydı aldığı yol artacaktı yer değiştirmesi. Grafiğimiz şöyle artan bir grafik olurdu. Böyle düzgün değil de farklı bir grafik çizmemiz gerekecekti. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Kemal özdeş tuğlalar kullanarak şekildeki K, L ve M düzeneklerini hazırlıyor. Bu düzeneklerin tabana yaptığı basınçlar sırasıyla P K, P L ve P M'dir. Buna göre P K, P L ve P M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur diyor. Şimdi arkadaşlar tuğlalarımız özdeş olduğuna göre her birine G ağırlığı verebiliriz.
Ve bunlar özdeş olduklarına göre tabana etki ettikleri yüzeye de S kadar diyelim her birine. Katı basıncımızın formülü F bölü S ya da G bölü S, ağırlık bölü ya da kuvvet, ikisini de alabiliriz. Evet, P K yazdığımızda G bölü S, P L yazdığımızda iki G bölü iki S, P M'yi yazdığımızda da iki G bölü S. Arkadaşlar burada ilk duruma P dersek, ikinci durumdaki basınç da P, üçüncü durumdaki basıncımız iki P. Bunlar birbirine eşit. Bundan da küçük. Yani K ile L birbirine eşit ve M bunlardan büyük. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.